إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. يجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل
Sen okulunda, sınıfında, amfide, koridorda Allah Resulü Aleyhisselam'ın ilk Müslüman gibi Musab'ı olur musun? Cafer'i olur musun? Ammar'ı olur musun? Kokuşan, kirlenen şu dünyada ve ene evvelul muslimin diyebilir misin kardeşim? Ben buradayım. Bütün akımlara, bütün ideologyalara rağmen buradayım, ayaktayım ya Rabbi diyebilir misin? Ve ene evvelul muslimin. Sen hevalarının arzusuna, arkasına mı düşeceksin? Yoksa üniversitede ben Musab'ım, Ammar'ım, Yasir'im, ayaktayım. Senin yolunu, davanı çiğnetmeyeceğim ya Resulallah diyebilecek misin? Genç kardeşim, Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın ümmeti, sen gayesiz olamazsın. Sen amaçsız, sen hedefsiz olamazsın. Sen dünya yollarında Hazreti Muhammed'in izini bulacaksın sallallahu aleyhi ve sellem. Buradayım ya Resulallah diyeceksin. Sen dünya yollarında Hazreti Muhammed'in izini bulacaksın sallallahu aleyhi ve sellem.
Zaten aklım kötü düşüyordu, düşüyordu, geçirdiği zaman daha kötü düşüyor.
Yani yani sadece bize
Şahin yazmış. Şahin değil mi? Evet, çalışmaktayım. Şarkıların beni çok eskilere götürüyor demiş. Kolay gelsin sana da. Fadime Hanım, üç yıl önce buldum sizi. Artık hiç gündüz kuşağı seyretmiyorum. Hep sizi dinliyorum. Bizim şarkı.
Ha, e, filomuza elli mil mesafede bir İsrail donanma gemisi algılanmış. Bu akşam ya da diğer yarın akşam için zaten bir İsrail'den atak, saldırı engelleme bekliyorduk. Büyük ihtimalle bu akşam olacak. Teyakkuz halindeyiz. Herkes can yeleklerini giydi. Güvertede hazır bir şekilde bekliyor. Ee, biz direnişimizi denizden gösteriyoruz. Siz de uyanık olun. Ee, her an saldırı olabilir. Teyakkuzda olun.
Niye bu kadar askeri hazırlık yapılıyor? Yani pek çok soru işareti var. Bugün e, Hamas bu anlaşma taslağını
Yaşar Yavuz'u orada görebilecek miyiz?
Başka isimler de var, sayayım. Ee, Abdülsamet Turan var, Rize'den gelen.
Aydınlık, sonra düğüm düğüm bilmecelerden bir sabah gelecek kardan.
Aydınlık.
Ya Rabben Rahim ey lütfu kerim, Ya Rabben Rahim ey lütfu kerim, yoluna kurban canım var benim.
Müminler, gün gelir, Müslümanlar zayıflar, işgal olur, camilerin kubbeleri yere serilir, duvarları yıkılır, minareler düşer, Müslümanlar ağlarlar, gözyaşı dökerler. Fakat eğer Müslüman kızların, Müslüman delikanlıların yüreklerindeki iffet binaları düşerse, ahlak, haya, maneviyat sütunları yıkılırsa, o zaman Kur'an ağlar, sünnet ağlar. Müslüman kadınlara söyle, onlar sokaklarda yürürken gözlerine sahip çıksınlar. Delikanlılara söyle, sokakta yürürken gözlerini kaldırıp da başkalarının harimine bakmasınlar diyen Hazreti Kur'an'ın ayetleri ağlar.
Gayretimcedir hakkın yolları.
Çok güzel bir menkıbe vardır. Böyle bu mevsim gibi çok sıcak bir mevsimde zatın birisi buz satıyor. Tabii hava da çok sıcak. Sıcak olunca da buzlar erimeye başlıyor. Diyor ki ne olursunuz sermayesi biten adama yardım edin. Evet, Yani sermayem gidiyor diyor yani benim. Bu buz benim sermayem. Siz almazsanız değil mi? Akşama kadar eriyip gidecek, elim boş kalacak, sermayem bitecek. Gerçekten de kıymetli kardeşlerimiz, hani vakitten söze girdik. Hayat böyle bir şey işte yani. Dakika dakika, saniye saniye geçip gidiyor. Değerlendirmeye, yani ömür sermayesini güzelliklerle değerlendirmeye gayret ederiz.
Ben de kirpiyi alayım ondan sonra.
Hayya alel.